İşte arkadaşlar, yapmak istediğim o an geldi. İlk kez PKXD'de binek sadık dost yapıyorum. Kedi ama. Uçan değil ama iyi yine de. Giremedik kız. Heh, girdik. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. PKX'de oynadığımdan beri, küçüklükten oynadığımdan beri asla hiç takas yapmamıştım. Yani binek sadık dost yapmamıştım. Şu an çok mutluyum yani. Çok şey oldum ya. Ağlayacağım ya. Ağlayacağım. Ben bunu sadık dost takas yerinde yapmak istiyorum ama ağlayacağım ya. Çok üzüldüm arkadaşlar şu an. Çok mutluyum. Çünkü PKX'de ilk kez ben kendim yapıyorum. Ay biz niye oradan gittik ya? Kedi kedi kedi. Evet arkadaşlar. Herkesin görmesi için burada yapacağım. Evet arkadaşlar, ağlayacağım. <laughs> Kafayı yiyorum şu an. Siz bunun içinde bile mutlu olmasanız ben çok mutlu oldum arkadaşlar. Evet, binek yapalım. Evet, balçıklı solar galaksi var. Birleştir. Galaksi istiyorum. Normal çıktı. Neyse arkadaşlar, binek yaptı kedi. Diğer videomuzda hepinize bay bay diyorum.